Jet yine burada.
B'de düşman var.
Spike B'de düştü.
Sağ.
Duman indi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Geçtim.
Bir çarşı bir
Sen bir ses geldi sanki. Çarşı çarşı çarşı. Çarşı ve olun.
Abi solu görmedim ya.
Zaten o tam girdiğinde ses aldı, sonra sana ses göründü.
Evet belliydi o neyse.
Amına kodum. Sadece arkalıyor. Amına kodumun çocuğu ya.
Öyle kanka öyle.
Gökleri bile tutacağım.
B var.
Yine mi ya?
Spike yerleştirildi.
Ananın. Tam kafadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum CTRL pik ne ya?
Şuraya baksana amına koyayım.
Tereddüt yok. Hazırız.
Hızlı hızlı.
Bizi tutun abi.
Av başladı.
Jet burada.
B'de düşman var. Ben kaçar. Duvar kuruldu.
Boşluk bıraktım oraya.
Jet önümde.
Abi A girdiler. A kurdular.
Spike yerleştirildi.
Mid vardı. Geç kaldırsana beni midden ya.
A'da düşman var.
Kaybedeceğiz böyle zaten.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlenme sırası bende. Yük kalmadı.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Böyle iyi oldu. Bak buraya çok
Ya boş ver, yazma mutlu ya.
Bu buraya.
Ben de muteli zaten. Ben saydırıyorum, onlar muteli.
Boş ver boş ver.
Kimde bile değil amına kodumun embesinde.
Böyle çok açılma.
Baba bak.
Dostlarımı yok edemezsin.
Ben ölürken bakıyorsunuz ya, benim ayar olduğum nokta o ya.
Duman indi.
Yakaladım. Tuzağım yok edildi. İşte.
Spike yerleştirildi.
Kamera devre dışı.
Allah ben öldüm, can veremeyeceğim.
Kafes tetiklendi.
Biri şeyde çarşı şey. İkisi main'de.
Tam avlunun ortasında. Ultim hazır.
Düşman
At şokunu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Yok abi bunlarda bir şey var ya.
Ultim hazır.
Smoke arkası.
Helal lan.
Helal çöz lan.
Hallederiz.
Tek tabanca.
Altı üstü birer kopya.
Ağların ölümcül sayfa.
Oğlum rekabeti de eve girdim. Bitsin. 5-4.
Teçhizat lazım.
Sen ne biliyorsun? 254 saat ban yiyorum. 412 oluyor bazen.
Ben kaçar. Teçhizat lazım. İkimiz limit tanımayacağız Reyna.
Oğlum bir de çıkan kahveyi sikeyim ben ya.
A'ya da dikkat edin.
Orada sprey sesi geldi.
Benden.
Bir tane daha vardı orada. Geliyor.
Neon sol yakın var galiba. Reyna geçiyor.
Geliyor, geliyor, Abi adam arkamdan gelmiş. Siz nasıl bakıyorsunuz sen? Bir tane daha var smoke'un içinde. Dikkat edin. Orospu çocuğu kesin orada. Birim sana al arkana.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal. Biri de ya oradan gelecek. A main. Biri de ya da Cypher'ın önüne düşer.
Abi canı yok. Bir can, bir can.
Aynen backside.
Hepsi öyle.
Helal.
Bir de üstlerini arayalım.
Siker atar sokar patlar ha.
Yeniden savaşa.
Aynen öyle.
Ben yorulmadım. Ya siz? Teçhizat lazım. Biri bunu alabilir mi? Yürüyün.
İki kişi de
Aa kesin gelecek.
B var, B var.
B, B. Kalabalık B'ye giriyorlar.
Oye! Canavar geliyor. Spike yerleştirildi.
Alınmaca yok. Bakalım herkes neredeymiş?
Ayakta kalan son oyuncu.
Babacığım ya bir info verin ya. Bir arkamdan biri önümden.
Kafes tetiklendi. Yazık. Kafes tetiklendi.
Abo.
Bunların bir tanesi hile değilse beni var ya cümle alemi düdüklesin ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma. Harca.
Amına kodumun oğlu. 11. round 6 round 0 çekti bu orospu çocuğu Jet. Şimdi 14-12 oynuyor.
Kanka bize silah atabileceğim mi?
Zafer hayattır.
Cypher. Cypher.
Eyvallah.
Eyvallah. Piçe bak.
Bunları saldırı da var ya. Anasını sikeceğim bunları.
Kuvvet işareti burada.
B kalabalık ses var.
Duman atıyorum. Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Abi nasıl sayda giriyorlar, spike kuruyorlar ya.
Geri bas. Görevin daha bitmedi.
Onları gördüm. Bir anda olsun.
Gel can vereyim Neon.
77 jet.
Duman atıyorum.
Nasıl ya? Abi smoke arkası adamlar oynayacağınız mı?
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Burada bitemez.
Kork.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho.
Taraf değiştiriliyor.
Karşılarında beni bulacaklar.
Jet'e bak, vuruşları sadece bir mermi ve karşında duruyormuş gibi böyle bakıyorsun duruyor ama atışları bir anormal. Smurf değil o.
Birlikte.
Adamdaki cesarete bak, direkt lurk atıyor amına kodumun oğlu.
Seç gel seç. Boş ver boş ver gel.
Spike bende.
Spike'ı düşürdüm.
Kuvvet işareti kurdum.
Ağaç.
Geç vur geç vur.
Mesaj verildi.
Amına koyayım.
Ben içeri giriyorum.
Oha.
Toprağa dön.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi backside. Orospu çocuğu backside'da.
Spike'ı aldım.
Al dön kanka. O seni yetişemez.
O senden önce gider.
Ya oradan dönmez ki.
Sen fake at, B'ye git tekrar.
Hayır hayır, vaktin yok.
Sen bilirsin yani.
Son 30 saniye.
Buna vuran var mı hiç?
Yok.
Spike'ı yerleştirdim.
Ben vurmadım.
Ses verme, tamam.
Fake o. Helal lan.
Helal.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Hadi hadi hadi.
Kuvvet işareti kurdum.
Spike bende.
Spike'ı düşürdüm. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Dolduruyorum.
Pompalı var, pompalı var.
Spike B'de düştü.
Spike'ı aldım.
Güle güle.
Dolduruyorum.
Seçen var mı? Kanka niye bizle oynamıyor?
Spike'ı düşürdüm.
Spike bende.
Bekleyin girelim.
Kafes tetiklendi.
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Oha.
Dolduruyorum.
Hile bu adam.
Hile tabii orospu çocuğu. Dön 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 dön. Oyalayın ben gideyim kurayım.
Bir düşman kaldı.
Amına kodumun çocuğu. Ben gidiyorum.
Arkada arkada.
Son 30 saniye.
Kur kanka kur. Çok uzakta. Onu harcamayaydın keşke.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurarsak kazanırız.
Dolduruyorum.
Yani lurk atıyor Jett'le Reyna. Onları main'den düşürüp geleceğim yanınıza. Orospu çocuğu bu sefer mid'e girmiyor.
Neredesin?
Şurada.
Müteşekkirim. Gözlerini kapatalım. Eline sağlık. Eline sağlık.
B'de düşman var. Ultim hazır.
Bu sefer yemezler.
Spike'ı düşürdüm.
Spike bende.
Abi adam
Görevin daha bitmedi. Hiç hoşuma gitmedi.
Adam nereden vuruyor yine bak, amına kodumu çocuğunu görüyor musun ya?
Mutlu vuruyor ya.
Dolduruyorum.
Hile değilse ana...
Kafes tetiklendi.
Ben de onu vururum smoke'tan.
Gözlerini kapatalım.
Low çarşı.
Vur Sage vur.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Backside.
106.
Gösterme Cypher.
Av başladı.
Helal lan sana.
Abi yok ya, anormal bir vuruşları var. Amına kodumun oğlu. Bir HS atıyor, bir önündeki adamı vuramıyor. Bunlar hangisi hile? Adam iki kere bak. Neon bir kere smoke içi yedi. Adamı kaldırdım, bir daha öldü smoke içi.
Ekipman lazım.
Bana alsanıza.
Sağ ol.
Bir de geldi tak vurdu.
Orası çocuğu ya. Ya bunlarda bir bokluk var abi.
İleri.
Eğer kötü oynuyorlar ama takmayın.
Dolduruyorum.
Tek pikleme. Bir bekleyin, acele etmeyin, vaktimiz var.
Spike'ı düşürdüm. Spike'ı aldım.
Ya bu adam harbiyle ya. Havadayken iki
Spike bende.
Bir bekleyin abi.
Döndürek. Döndür Neon.
Gekko ile Jett side'da.
Dön dön dön.
Önüne çıkabilir, dikkat et. Gel. Bekle, dur, acele etme.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü.
Son 30 saniye.
Oğlum girmiş site'da lan adam.
Bak hile orospu çocuğu görüyor musun? Bilerek saldım bak, hileyi gördün değil mi? Onun anasını sikeyim ben.
35.
Helal sana.
Bak orospu çocuğu bak bir açıp bir kapatmıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Burası. Bu bana lazım.
16.
Çok iyi kanka, bayağı iyi.
Bütün gün asosyal orospu çocuğu gibi. Gel buraya gel buraya pikleme gel buraya.
Yine karşıda.
Senin için. Hızlı hızlı.
Gekko burada mid.
Burayı duvar attı.
Şok ver.
Spike'ı düşürdüm.
Abi Spike'ı niye oraya atıyor? Bırak bırak.
Alacağım.
Spike bende.
Bana bırak, bana bırak ben gideyim kurayım hemen.
Spike bende.
Düştü.
Bak bak görüyor musun? Trollüyor orospu çocuğu.
Aldım jeti.
Ultim hazır.
Helal. Çakmışım ona sana. Kaç çaktığımı hatırlamıyorum.
Girin artık.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Koruyun beni.
Hadi bakalım.
Can var gel. Semiko.
Kur kur.
Spike yerinde. Sıradaki. Duvar.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Şimdi can alabilirim.
Senin için.
Arkada.
City city. Helal.
Helal.
Kimi sorgulayacağız şimdi? Bulurum, öldürürüm. İşte o kadar.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Seç kalkanı.
Seni bulacağım.
Bütün öflemişler karakterleri ya.
Skor her saniye değişmiyor.
Hadi hadi hadi.
Duman indi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike'ı düşürdüm.
Sage gelecek mi sayda? Açtık.
Reyna ile Jet B'de. Ulti çakabilirsin bak.
Düşman görüldü.
Bir ulti çakabilirsin.
Abi ya.
Burayı aldır bana da.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Son 30 saniye.
Biri buradadır.
Ultim hazır.
Geldiler.
Bariyer kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi sen beni nereden vurdun? Amına kodumun çocuğu. Abi yok ya, ben bunların ecdadını zürriyetini sikeyim ya.
Ben kaçar.
Beni nereden vurdu görmedim bile ya. Ya nereye atladı amına koyayım? Duvarda boşluk bile bırakmadım ya.
Kanka iki round kaldı, alalım gidelim hadi.
Kaybettik şimdi. 11-7.
Boş ver.
Hadi mola bitti.
Amına kodumu topla.
Ben kaçar.
Abi çok ayrı oynuyor Sage.
Ortada düşman var.
Ne görecekler?
Av başladı.
İki kişi mid var.
Spike'ı düşürdü.
Bak arkana bak bak, görüyor musun? Orospu çocuğu bak beni duvarın arkasından vurdu. Anasını sikeyim ben böyle firma.
Spike B'de düştü.
Adam bir mermi atıyor amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yok böyle bir şey.
Tertemiz.
Adam bir mermi atıyor ya, sadece bir mermi ya, bir iki yok. Yok abi bu Riot Game var ya gerçekten tam bir orospu çocuğu ya. Allah var ya belasını versin, yerle bir etsin ya.
Hızlı hızlı.
Marş marş.
Hızlı hızlı.
Görüyor musun?
Spike'ı düşürdüm.
Görevin daha bitmedi. Hiç hoşuma gitmedi.
Yüküm kalmadı. Duman atıyorum.
Kuralım da arkayı kapatacağım ona göre.
Reyna site'de girmemiz lazım.
Kafes tetiklendi.
Duvar kuruldu.
Buradan geliyorlar.
Adam var.
Duman atıyorum.
Hepsi buradan gelecek.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Reyna çarşıda.
Bir düşman kaldı.
Reyna çarşıda. Tuttu.
Ben trade atalım gel. Bekle. Amına koydum. Abi arkalı önlü saldırıyorlar orospu çocuklarına bak ya.
Son sayı.
Tabi yerleri bilirsek biz de oynarız amına koyayım. 306 vurmuşum ya. Kanka adam çarşıdan bana döndü bir tanesi de sizi bilmiyorum.
Teçhizat lazım.
Bende yok pera. Guardian oyna siktir et.
Hadi hadi hadi.
Çıkma pikleme.
B'de düşman. Ben kaçar. Şok ver.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Abi iyi oynamamız lazım.
Ne yapıyoruz?
Bir dakika bekleyin.
Bir abi.
Ultilerini kullansınlar, ultileri var.
Hadi hadi hadi.
Dön F2 ver. Gelen var.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Dibine. Burası.
Burada bir yerde o. Birini kaldıracak onu. Bir an önce bulmamız lazım.
Tertemiz.
Lan burada adam yanından geçtin amına koyayım.
Saldıranlar kazandı.
Önceki takımımdan çok daha iyisiniz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere beyler. Allah'a emanet olun.